11 aylık evli bir bayanım. Halen cinsel birleşme isteğim olmuyor. Acı duyacağım korkusu var. Düzenli bir cinsel hayatımızda yok. Ne önerirsiniz?
Önerim şu işte, evet üzerine konuşuyorduk.
Konuşuyorduk zaten bunları.
Seyircimizin sorusu tam geldi. Yani büyük ihtimalle seyircimiz genç kızlığında, çocukluk döneminde yanında konuşulan abartılı hikayelerden çok etkilenmiş.
Evet.
Etkilenmiş ki hala kendini yatakta rahat bırakmıyor, gevşemiş bırakmıyor. Çünkü cinsellik erkekte de kadında da rahatsanız, gevşemiş bir haldeyseniz, kafanız ve ruhunuz, bedeniniz huzurluysa zevkli olur.
Evet.
Bunlar yoksa, gergin bir vaziyette korkuyla, endişeyle yatağa giriyorsanız zevk alamazsınız ve cinselliği reddedersiniz. Seyircimize benim tavsiyem eşiyle birlikte mutlaka bir çift terapisine gitmeleri, cinsellikle ilgili tam bir bilgilendirme almaları. Biz burada bilgilendirme derken cinsel mitler, yani hurafeler, yanlış inanışların ortaya konulup bunların doğrusuyla beyinde yer değiştirilmesi lazım.
Lazım. En büyük yanlış inanış ne mesela?
Bu
Var mı aklınıza gelen?
işte demin söyledik, erkekler için buydu, kadınlar için de işte bu olayın çok fazla miktarda, mesela kadınlar için şey denir, büyük bu da mittir bu. Kadın zevk almaz, zevk aldığını göstermez, cinselliği istemez, cinsel eylemi başlatmaz. Başlatırsa kötü kadındır.
Evet.
Bu büyük bir cinsel mittir. Böyle olunca kadın hurafedir.
Yani bu hurafedir yani. İçi boş, yanlış bir inanış.
Kesinlikle böyle olunca ne oluyor? Erkek kadından bekliyor, kadın erkekten bekliyor. Ondan sonra erkekte de zaten sorun varsa cinsellik